Biz bu projede tabii babamın en büyük şeyi var yani milli duygularla başlarken. Yani ülkemizde şöyle bir şey doğuyor bizim için. Ben dünyada bunun en son noktasını biliyorum. En son noktasını biz yapıyoruz Amerika'da. Cruise füzesine girecek şey sistemini biz yapıyoruz mesela. Yani Boeing bilmem ne, Lockheed falan bunlar büyük firmalar ama yani onların sistemlerini biz yapıyoruz. Türkiye bu noktada 5 sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir. Çok rahat olabilir, ben size söylüyorum bunu. Çünkü 10 sene sonra girecek şeyi ben yapıyorum veya benim gibi arkadaşlar yapıyor. Orada Fransızı yapıyor, Ermenisi yapıyor, işte İsraillisi yapıyor, Yunan'ı yapıyor, bilmem nesi yapıyor. Biz de yapıyoruz birlikte. 5 sene içinde olur. Çok rahat olur ve bu Türkiye için büyük bir fırsat bunu yakalamak. Bu teknolojiyi yakalarsa bu teknoloji uzay mekiğine dünyanın en gelişmiş teknolojileri giriyor. Keza uçağın içine de dünyanın son bulunmuş teknolojiler giriyor. Bu teknolojiyi Türkiye yakalarsa diğer sanayiler de gelişir. Biz şu şey sensörünü, şu anteni Türkiye'de bulamıyoruz. Şu anten bir metal parçası, 900 MHz, bir tane bile yok Türkiye'de. Şunu ben yurt dışından almak zorunda değilim ama buna bir ihtiyaç olsa burada da üretilir. Çok basit bir anten bu. Hiçbir özelliği yok.
Ama bütün bunların
Yani oluşması için böyle projeler çok kritik bence. Yani bu görüyorsunuz bizim insanımız bunları yapıyor. Benim bir sürü arkadaşım Amerika'nın ordusunun projelerinde burslu olarak çalışıyor. Bir sürü Türk arkadaşım. Fark etmiyor onlar için. Yani onlar için devşirme olduğundan Türk olmuş bilmem ne olmuş fark etmiyor. Bunu da biliyorlar. Ve buraya geldiğinde tabii yani burada inanılmaz şey var. Ben Türkiye'ye gelseydim nerede çalışacaktım? Hangi işi yapacaktım? Bu benim için çok büyük bir şey oldu. Yani ben bunu kesinlikle şey yapmıyorum. Yani burada bizim için çalışma alanı oluşmuş oldu. Bu alanda. Ben hayatımı bu konuya adadım. 4 senedir bu konuda çalışıyorum. Benim yaşımda bu seviyede tecrübesi olan dünyada çok azdır. Yani yaşımda, daha ileriki yaşlarda vardır. Ama Türkiye'de mesela nasıl iş bulacaktım? Bu bize bir fırsat olmuş oldu. Bu yüzden destekleyen herkese gönülden teşekkürlerimi, sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun.